Dünyada altı yüz on dört bin vaka, yirmi sekiz bin can kaybı. Ülkemizde beş bin yedi yüz vaka, doksan iki can kaybı. Bir hastalık düşünün. Zengin fakir ayırt etmeksizin bütün dünyayı esir alan bir dünya düşünün. Göz ile bile görünemeyen bir virüsün karşısında çaresiz kalan, bir yandan ardı arkası kesilmeyen korkunç haberler. Bir yandan bu felaket perdesinin arkasındaki şeyi merak eden milyonlarca insanlar. Herkesin birbirinden kaçmasına sebep olan bu dehşetli senaryoyu yöneten güç kim? Bizden ne istiyor? Yoksa sen de tesadüfen ortaya çıkan bir virüs mü zannediyorsun? Yoksa her şey daha önceden planlanmış mıydı? Ve bunu yapan bu güç daha önceden böyle büyük felaketler yapmış mıydı? Biraz geçmişe bakalım mı? bin yedi yüz yirmi Marsilya Büyük Vebası. Fransa'nın Marsilya'sından gelen bu hastalık toplam yüz bin kişi öldürdü. Daha sonra iki yıl boyunca şehirde elli bin kişi ve çevre illerde ve köylerde elli bin kişi hayatını kaybetti. İlk kolera pandemisi bin sekiz yüz yirmili yıllarda Kalküta çevresinde olmuş ve Güneydoğu Asya, Orta Doğu, Doğu Afrika ve Akdeniz kıyılarına kadar yayılmış bir hastalık. Bu salgının sonucunda Avrupa'nın baskısıyla bölgeye gönderilen Britanya askerleri dahil olmak üzere yüz binlerce kişi hayatını kaybediyor. İspanyol gribi. bin dokuz yüz yirmili yıllarda H bir N bir virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı bir grip salgını. Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünyayı etkisi altına almış. on sekiz ay içerisinde dünyada elli ila yüz milyon arası insanın ölümüne sebep olmuş. Ve iki bin yirmi koronavirüsü. Bir dakika, siz de bir şey fark ettiniz mi? Her yüz yılda bir tekrarlanan bir felaket. Sizce de garip gelmedi mi? bin yedi yüz yirmi, bin sekiz yüz yirmi, bin dokuz yüz yirmi ve iki bin yirmi. Bu bize bütün bu olayların arkasında bir düzenleyici olduğunu gösteriyor. Bu yaşadığımız felaketler sandığımız gibi tesadüf eseri ortaya çıkan şeyler değildi. Kainatta yaratılan küçücük bir arının bile bilinen yüzlerce faydası varken elbette insanları esir almış bu virüs zannedildiği gibi tesadüfen ortaya çıkan bir virüs değildi. Üstad Hazretleri Risale-i Nur eserinde şöyle bahsediyor. O Malik-i Zülcelal'in ne mülkünde, ne rububiyetinde, ne uluhiyetinde şerik ve naziri yoktur. Muin ve vezire muhtaç değildir. Her şeyin anahtarı onun elindedir. Her şeye kadiri mutlaktır. Esbab bir perde-i zahiriyedir. Tabiat bir şeriat fıtriyesidir ve kanunlarının bir mecmuasıdır ve kudretinin bir mistarıdır.
Şimdi kafanı kaldır da bir bak. Düzensiz hiçbir şey görebiliyor musun? Hayvanlardan nebatatlara, en ufak zerrelerden en büyük yıldızlara kadar hepsi kusursuz bir düzen içerisinde değil mi? Sanki emir almış bir ordu gibi hareket edercesine mükemmel ve kusursuz bir düzen içerisinde hareket ederken sence bu virüsün bir hikmeti, bir amacı, bir gayesi yok mudur? Peki bu virüsün amacı ne? Neden en başta Çin'den çıktı ve diğer ülkelere yayıldı? Bunu anlamamız için birazcık Çin'in geçmişine bakmamız lazım. Çinliler Doğu Türkistanlı kardeşlerimizin hiçbir vicdana sığmayacak bir şekilde zulmettiler. Onları asimile edebilmek için Doğu Türkistanlı kadınları zorla Çinli erkeklerle nikahladılar. Doğu Türkistanlı erkekleri de cezaevlerine atıp zulmetmeye başladılar. Hatta o kadar ileriye gittiler ki namaz kılmalarına dahi engel oldular. O Müslüman ailelerin çocuklarını da toplama kamplarına toplayıp İslamiyet'ten uzak bir biçimde kendi istedikleri bir profil çizmeye başladılar. Ardı arkası kesilmeyen bir zulümdü. Ta ki Allah Azze ve Celle böyle bir musibeti verene kadar. Kendine ilahlık veren Firavun'u bir karınca ile durduran, aynı şekilde kendini en üstün gören Nemrud'u topal bir sinek ile helak edip El Melik ismini gösteren Allah, dünyanın en güçlüsü olarak kendini gören Çin'i de bir virüs ile helak edip El Müntekim ismini onlara gösterdi. Ve sadece bununla kalmayıp o zulme ortak olanları da aynı belayı musallat etti ve El Habis ismini gösterdi. Ve bugün tüm dünya bir kez daha gördü ki kendini ne kadar büyük, ne kadar güçlü sanarsan san Allah Azze ve Celle El Mütekebbir ismini bir kez daha bizlere hatırlattı. Ve en sonuncusu zalimlerden sonra bizler. Zulüm sadece birisine zarar vermekle kısıtlı kalmaz. Zulme karşı gelmemek, ona susmak da aynı zulme ortak olmak demektir.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Daha hala anlamadıysan uyumaya devam edebilirsin.